Seçil Erzan'ı dinledikçe bu kalibredeki bir kadının bir banka müdürü nasıl olduğunu şaşkınlıkla bakıyorum arkadaşlar. Bizdeki yöneticiler böyle demek ki yani. Bu kadın nasıl bankacı olmuş, nasıl banka müdürü olmuş? Haydi üniversiteyi ezberledi filan geçti, bitirdi, diplomayı aldı da. Ya özel bir bankada banka müdüresi olmuş bir kadın, ortada hiçbir belge yok, şahit yok, ispat yok, kayıt yok. Kayıt dışı aldığı paraları ötüp duruyor yani. Ondan aldım ötekine verdim, ondan aldım ötekine verdim. Ya niye <laughs> söylüyorsun? Söylemese ispat yok benim kanaatimce yani. Tamam mı? Çünkü ötekiler getirmişler paracıkları buna teslim etmişler. Fazla para ver bize abla demişler. Anlaşılıyor ki o da demiş ki bak belge yok ha demiş. Kayıt dışı. Onlar da tamam tamam merak etme. Bak sonra aynı şey gibi hani Mission Impossible var ya, yakalanırsan bizi tanımıyorsun, görevimiz tehlike. Onun gibi yakalanırsak bak ben sizden para almadım ha. Tamam abla merak etme. Bak beni kimseye ele vermeyeceksiniz. Tamam abla sen merak etme. Şimdi onlar diyor ki biz para verdik. Bu da diyor ki evet aldım. Ortada belge yok. Enteresan yani. Eğer inkar etse mahkeme düşer. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yönetici, para, pul falan filan. İzleyip takip ederseniz çok sevinirim.